Bayramın kutlu olsun baba.
Mübarek olsun derler oğlum insan, tamam mı? Kurban bayramı mübarek olsun denir. Ben seni bayram namazında niye görmedim sabah camide?
Baba ben aşağı mahallenin camisine gittim.
Niye aşağı mahallenin camisine gidiyorsun bizim cami varken?
Oranın klimaları daha iyi soğutuyor baba, ben burada terliyorum.
Olmaz oğlum. Bizim camiye geleceksin. O zaman bizim cemaat zayıf gözüküyor sen başka camiye gidersen.
Eyvallah. Bir dahaki bayram baba inşallah.
Cuma'ya demek istedin herhalde. Ne lan bu, bayramdan bayrama mı camiye geliyorsun sen?
Baba ben seninle başka bir şey konuşacağım. Bu muhabbeti sonra tartışırız.
Ne konuşacaksın sen yine benimle?
Baba herkesin genç odası var, benim yok.
Bir o eksikti. Ulan sen hem daha genç değilsin ki, çocuksun. Ne genç odasıymış?
Ne diyelim baba ya, ayıp ediyorsun ha.
Oğlum sen şimdi genç odası diye girersin. Bir süre sonra da yetişkin odası istersin. Senin isteklerin bitmiyor ki.
Demem baba, bana yeter uzun süre genç odası.
Ne yapacaksın sen bu genç odasında? Anlat bir bana bakayım.
Baba odama girip takılacağım. Tek başıma takılamıyorum ben bu evde.
Ulan misafir odasında takılıyorsun ya. Gelip sana karışan mı var, eden mi var?
Kendi odam mı?
Oğlum sen bebek misin o bisikletle oynuyorsun ya? Kalk şu odadan, şuraya havalansın, şuralara paspas atacağım.
Anne burası benim odam, karışma. Ben temizlerim istediğim zaman.
Oğlum tuvalete girip kıçını yıkamıyorsun. Hem burası senin nereden odan oluyor? Burası misafir odası, misafir.
Ya anne bırak hadi git başımdan ya.
Oğlum sen büyüdün de daha dün ağzından süt kokuyordu lan. Bana karşılık mı veriyorsun? Yürü bakayım sen. Çık çık çık, seni dövmeyeceğim. Çık çık.
Ne demezsin baba, karışan yok. Hep çekyatta yatmaktan benim sırtım ağrıdı artık.
Oğlum dua et dua. Onu bulamayan da var.
Neyi bulamıyorlar baba? Çek katı mı yatağı mı?
Oğlum kafalarını sokacak bir dam bulamıyorlar, dam.
Ya bırak baba ya. Kaç yaşında oldum hala çekyat köşelerinde sürünüyorum.
Allah süründürmesin oğlum. Hem biz genç odası olsak nereye koyacağız bu evin içinde?
Niye baba? Bu ev üç artı bir ev değil mi?
Evet öyle. Bir salon var, bir yatak odası var, bir misafir odası var, bir tane küçük oda var. Üç artı bir işte. Mutfağı sayma.
Baba mutfakta tamam. Sen bana küçük odayı versene işte.
Veremem. Orada da ablan kalıyor.
Baba niye onun odası oluyormuş ya? Ben de varım evde. Sen neden böyle çocuk ayrımı yapıyorsun ki? Onun odası varsa benim de odam olacak.
Oğlum evlat ayrımı yapmıyorum. Evde bir tane boş küçük oda vardı. Onu da ona verdik. O senden önce doğdu.
Al işte, evin en küçüğü benim diye bütün acıları ben yaşıyorum.
Hareketlere bak. Yine küçük evlağa bağladın. Ulan ne acısı çektin sen bu evde?
Baksana bir tane bile odam yok. Hem evin tüm işleri de bende.
Ne işleriymiş bunlar? Ne iş yapıyorsun bize?
Çöp atıyorum, ekmek alıyorum. Daha sayayım mı?
Vay anasını ya. Bunları yapmaktan perperişan olmuşsun, Allah göstermesin.
Yalan baba, ne iş olsa bende.
Tamam oğlum. Senin bu çekyat işine bir çözüm bulacağım. Halledeceğim ben. Sen bana bırak.
Hadi baba inşallah ya, bana bir yatak şart.
Asıl sana iyi bir dayak lazım. Ne lan bu üstünün başının hali?
Baba bunlar benim bayramlığım, ne var?
Ya oğlum üzerine tam oturacak şeyleri giyse ne böyle bol bol giyiniyorsun?
Baba sevmiyorum ben dar şeyleri. Bol olsun daha güzel duruyor.
Aman ağrıtamayacağım başımı. Yürü hadi bak işine.
E bayram harçlığı vermeyeceğim baba, o kadar elini öptüm.
Yatak alacağım oğlum yatak. Bak ne kadar o yatak Allah bilir.
Eyvallah baba. Sen yatağı al da ben harçlık maçlık istemiyorum.
Şu sesini de değiştirme. Yatak almışlar. Allah'ım ya Resulallah ya.
Anne yine mi kavurma? Vallahi bugün işte vejetaryen olacağım ben.
O ne kızım?
Et yememe anne.
Peki ne yiyorsun kızım et yemeyince?
Sebze filan, brokoli, Brüksel lahanası falan.
Ee, tavuk da mı yemiyor bunlar?
Et yemiyorsun anne, et.
Peki balık kızım?
Anne neden anlamak istemiyorsun? Hiçbir canlı hayvanı yemiyorlar.
Bu nasıl beslenme kızım? Sen sakın öyle olma. Erir bitersin.
Vallahi anne artık sen düşün. Böyle giderse et yemeyeceğim. Et görmeye tahammülüm kalmadı ya.
Ne yapalım kızım? Kurban bayramındayız. Gelen giden oluyor, ikram ediyoruz.
Tatlı ikram edelim anne. Misafir önüne et mi koyulur?
Kızım, bu kurban bayramı adettendir. Gelen misafire kurban etinden ikram edersin.
Tamam da anne ev iyice esnaf lokantasına döndük. Et kokuyoruz ya. Dışarıda çıkamıyoruz, evde pinekliyoruz.
Ne yapalım kızım? Bayram ya, eve gelen giden oluyor. Onları karşılıyoruz.
Ne zaman biter peki bu telaşı?
Biraz sabret kızım. İkinci günden sonra gider gezeriz.
Gezelim anne. Konağa Alsancak'a falan gidelim. Denizi görmek istiyorum.
Gideriz gideriz kızım.
Öykü bir çayımızı tazeleyin.
Bak baban sesleniyor. Git bardakları götür.
Dayım mı geldi?
Git git kızım. Hem dayınla da bir bayramlaş.
Enişte ben ne zaman evleneceğim ya?
Muratçım acelenle evlenirsin. Daha yaşı küçük.
Enişte yaşım yirmi yedi oldu. Ben artık çoluk çocuğa karışmak istiyorum.
Karış karış da göre benim örekesini.
Niye enişte ya?
Oğlum görmüyor musun? Karşında bir örnek var. Kafamda saç kalmadı. Bıyıklarım ağardı. Neler çektiğimi görmüyor musun? Ye iç yat keyfine bak. Ne evliliğiymiş.
Yok enişte ya. Yalnızlık Allah'a mahsus. Artık evlenip yuvamı kurmak istiyorum.
Kırarsın yavrum kırarsın. Öykü bir çayımızı tazeleyin.
İyi bayramlar dayı, bayram mübarek olsun.
İyi bayramlar, sen de bayram kutlu olsun. Helal yeğenim helal. Ne oldu kız, hasta mı oldun?
Murat anlasana oğlum.
Neyi anlayayım enişte?
Yavrum sen iyice unutmuşsun adetlerimizi. Bayram harçlığı istiyor kız.
He anladım anladım. Al yeğenim.
Sağ ol dayı.
Oğlum böyle şeyler unutulur mu? Bir de evlenmeyi düşünüyorsun sen.
Enişte beni versene.
Sen böyle deyince rahmetli Barış Manço'nun filmi aklıma geldi. Baba bizi eversene.
Tamam enişte işte sen de benim bir babam sayılırsın.
Tamam Muratçım sen burada otur ben hemen geliyorum.
Enişte bu klima bu kadar mı soğutuyor? Ben ateş bastı da.
Dur kayınço daha da düşüreyim sen yeter ki iste. Buzdolabına çevirelim evi buzdolabına. Al. on sekiz en fullü.
Soğut enişte soğut. Bağrım yanıyor benim bağrım.
Yanıyorsun belli yanıyorsun. Senin böyle gezmen de ortalıkta tehlikeli aslında ama.
Enişte.
Karıştırma kayınçom karıştırma.
Yaprak senin bu kardeşinin başına vurmuş ha.
Ne vurmuş başına? Zaten sıcak benim beynime vurmuş.
Abazalık abazalık. Beni ever diye tutturdu.
Ne evlenmesinden bahsediyorsun Haydar? O kendine bakamıyor. Bir elin kızına nasıl bakacak?
Ben bilmem. Bak içeride bağrım yanıyor diye açmış bağrını göğsünü.
Ne? Bağrı mı yanıyor? Yani döşü mü yanıyor?
Evet evet. Korkuyorum birinin elinde kalacak bu olan ha.
Kalmaz kalmaz benim kardeşim. Senden daha iyi bakar o karısına.
Ben söyleyeyim de sonra Haydar uyarmadı deme. Nereye Murat?
Enişte abla sağ olun, ben gidiyorum eve.
Oğlum ne gitmesi? Kavurma yapmış ablam mis gibi bak yiyeceğiz.
Enişte sağ ol, karnım tok benim.
Murat ne saçmalıyorsun sen? Bak mis gibi kavurma yapmışım.
Yok abla sağ ol, ben gideyim, arkadaşlar bekliyor.
E ben kayınçomu yola vurayım da geleyim.
Vur enişte, vur vur.
Ulan bunu bile yanlış anlıyor. Bu çocuk kafayı yemiş ha.
Ulan Haydar sen var ya aslında o kötü yolda sen varsın da neyse. Haydar bu güzel kızlarımız bizimle bayramlaşmaya gelmişler.
Lan hoş gelmişler de insan bir önceden söyler. Bu kızın kolu niye kırık?
Paten kaymış kolunun üzerine düşmüş.
Geçmiş olsun. E bu kızların adı ne?
Hadi kızlarım isminizi söylesenize.
Lara. Zeynep.
Lara ve Zeynep. Bunların soy ismi ne?
Ne yapacaksın soy isimlerini? Kimliğin üzerine mi alacaksın?
Neyse. E kızlar bakalım ne istiyorsunuz benden?
E bugün bayram ya Haydar amca.
Ha, siz hem bizle tanışıp hem de şeker almaya geldiniz.
Biz şeker yemeyiz, dişlerimiz çürür.
He, dişleriniz çürür. O zaman siz çikolata istiyorsunuz benden.
E çikolata da tatlı, çikolata da yiyemiyoruz ki biz.
Ulan arkadaş bu iş iyice bulmacaya döndü. Yaprak bunlar ne istiyor benden?
Bu bayram ne bayramı Haydar?
Kurban bayramı. Ha bir laf vardı. Bu bayram siz bana şeker olun. Kurban bayramında ben size kurban olurum muydu?
Uzatma Haydar'cığım, şeker bayramında şeker, kurban bayramında et verilir. Bu kızlar da bizden et istiyorlar.
Hey senin ne eti kızım? Bunlar şeker ve çikolata istemediklerine göre harçlık istiyorlar, harçlık.
Harçlık mı?
Evet Yaprak teyze, biz harçlık istiyoruz. Çiğ eti ne yapalım?
Ha.
Arkadaş ter kan içinde kaldım. Varsın yetsin yatağına da matağına da ya.
Bu ne Haydar?
Yatak aldım Poyraz'a yatak.
Niye yatak aldın?
Ne yapayım? Bayram günü geldi diyor çekyatlarda yatmaktan benim belim bıkırım ağrıyor. Bana yatak al.
Sen de onun lafıyla gittin yatak mı aldın?
E ne yapayım yavrum, çocuk canım ağrıyor diyor. Sakat mı kalsın?
Haydar sen buna kaç para verdin?
Boş ver, karıştırma.
Poyraz gel oğlum gel. Babacığın sana yatak almış belin ağrımasın diye.
Ne? Babam bana yatak odası takımı mı almış?
Gel oğlum gel, sana sürpriz yaptım.
Geldim bak. Bu ne?
Yatak oğlum yatak. Hem de katlanır yatak.
Baba ben katlar yatağı ne yapacağım?
Oğlum ben sana ne dedim? Bizim evimizde yer sıkıntısı var. Salon, misafir odası, yatak odası. Sen şimdi bunu istedin, açtın her yer sana özel oda olacak işte.
Olur da baba yine bana özel bir alan olmuyor ki.
Sen nasıl özel bir alan istiyorsun acaba?
Baba, ben tek başıma kalmak istiyorum. İstediğim kadar müziğin sesini açabilmek, telefona bakabilmek.
Yalnız kalıp telefona bakacağım. Bu biraz bende şüphe uyandırdı oğlum.
Baba şunu bir deneyelim bakalım beni taşıyacak mı?
Tabii oğlum. Al böyle açıyorsun. Ayaklarını kaldırıyorsun. Tamam mı babacığım? Al, açtım. Ondan sonra da mis gibi yatar sana. Heh, bak beni bile taşıyor. Seni niye taşımaz?
Ne? Bu kadar basit mi?
Hiçbir şeye de benzemiyor. Dandirikten bir şey. Kim bile kimin eskisini gitti aldı ikinci el. Sıfır diye kakalıyor bizi.
Yavrum sen niye öyle diyorsun? Çocuğu fişekliyorsun. Hem bak bu yatağı kapıya koydun mu Poyraz bizi kızdırdı mı geldi mi kapıda yatsın. Eve bile alma.
Aman baba, özel bir oda isterken şimdi evden olmayalım.
Vallahi ayağını denk al. Hele bir uzan bakayım nasıl olacak sana.
Baba ben bunu bir alayım, odamda deneyeyim.
Al oğlum. Git yatağını istediğin gibi de kullan. Hadi bakayım. Oğlum kapama kapama. Hadi yürü. Hadi yürü. Götür başcan nasıl olsa. Açıp kapayı bozma.
Evde sanki eşya azlığı varmış gibi bir de eve eşya dolduruyorsun. Ulan sen işteyken ben at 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 bitiremiyorum ki. Ben bitiriyorum sen getiriyorsun.
Tamam tatlışım sinirlenme. Sen akşam yemeği ne yaptın?
Senin işin gücün yemek. Bir gün de desene bütün gün evde yoruluyorsun. Ben de sana dışarıdan yemek söyleyeyim de gönlün olsun. Ama nerede?
Yavrum yatak aldım. Bende para mı kaldı?
Sen bana gelince para yok zaten.
Yok senden ziyade şu an kim gelse bende para yok.
Benim nerede yüzüm güldü ki zaten.
Niye öyle diyorsun yavrum? Ben senin yüzünü hep güldürdüm.
O kadar çok güldürdün ki ha ha ha. Gülmekten yanaklarım ağrıdı.
Neyse bir çay koy da bari peynir zeytin yiyelim.
Git sen elini yüzünü yıka, ben ayarlayacağım.
Yavrum biraz sucuklu yumurta yap bari.
Uzatma Haydar. Gir içeri elini ayağını yıka.
Tamam canım ya, Allah Allah.
Bu herifin de komutları hiç bitmek bilmiyor ki yahu. Anneciğim kalk kalk, bize oturmak haram. Halangil geliyormuş. Sen süpürgeyi al, ben de paspas bir güzel temizleyelim buraları.
Ne yapıyorsun kız? Halam gibi mi geliyor?
Evet kızım evet. Bayram ya, bahanesini buldu, hemen bir damlasın buraya.
Anne o zaman temizliği senin yapman lazım. Çünkü mantıken bu evde ben de bir misafirim.
Sen bu evin adamısın. Niye misafirsin ki kızım?
E anne sonuçta benim de bugünüm var yarınım yok.
Oo, o nereden çıktı kız? Sana bir şey olursa ben dayanamam. Çubuğu kafan vururum bu sefer.
Anne yarın öbür gün ben de evleneceğim. Gideceğim yani bu evde misafirim.
Ee, sen şimdiden gitmenin planlarını yapıyorsun he kızım? Var ya sen.